Oktar Hocam, bu
Estağfurullah hocam.
gökyüzündeki bu taşlar konusunu bir daha anlatalım. Bu Nemesis var mı sen Nemesis'in filmi?
İsmail yönetmen de var hocam.
Evet ama onu açıklamadık. Vakitlerde onu biraz anlatalım Nemesis'i.
Tamam inşallah hocam.
Ne oluyor? Gösteriyor musunuz? Hazır görelim.
Nemesis kıyamete hazırlanıyor. Dünyanın 7000 katı büyüklüğündeki Nemesis, uzaya göktaşı fırlatan bir yıldızdır. 65 milyon yıl önce dinozorların yok olmasına neden olan meteoru Nemesis'in fırlattığı tahmin ediliyor. Ölüm yıldızı olarak anılan Nemesis'in yörüngesi, yanına yaklaştığı yıldızlarla değişebiliyor. Bu yüzden dünyanın bu yıldıza karşı nasıl korunabileceği konusunda bir önlem alınamıyor. Nemesis her an kıyametin başlamasına vesile olabilir.
Şimdi bu Nemesis hakkında bilgi ver Oktar.
Evet, bu filmde belirlediği gibi dünyanın boyutunun 7000 katı büyüklüğünde bir evet.
Dünyanın, bak şimdi sakin anlat. Dünyanın 7000 katı büyüklükte.
7000 katı. Evet.
7000 misli dünyanın.
Evet, 7000.
Çok muazzam bir hacim. Evet.
Bunlara hocam siz daha bilirsiniz inşallah kahverengi cüceler deniyor. Bunlar ışık yaymıyor. Ama yaydıkları ultraviyoleden anlaşılıyorlar.
Işık yaymıyor ama ultraviyoleden anlaşılıyor.
Evet. Evet, anlaşılıyorlar.
Evet.
Bir özelliği de filmde de belirtildi o. Diğer yıldızların etkisiyle yörünge değiştirebiliyor. Bundan son derece tehlikeli bir hale getiriyor onu. Yani yörüngesi tahmin edilemiyor. Yörüngesi değişebildiği için ve görünmediği için tehlikeli bir özelliği var. Kahverengi cüce olması dolayısıyla da göktaşı fırlatma özelliği var hocam. Yaptığı nükleer füzyonlarla. Yapısal bir özelliği bunun.
Böyle oynak bir yapısı var.
Evet.
Yani dünyanın etrafında geziniyor, değil mi?
Evet. Evet hocam.
Her an yer değiştiriyor.
Evet.
Dolayısıyla kıyameti aniden başlatmaya
Aday. Evet.
aday bir yapısı var.
Evet hocam.
Yani Allah-u Alem görevli.
İnşallah hocam.
Görevli, evet. Bak ayette diyor ki aniden başlayacak kıyamet diyor. Çünkü hesap etmeleri mümkün değil. Yani Nemesis'in nerede, ne zaman nereye geleceği belli olmuyor.
Evet.
Ve nerede ne zaman göktaşı fırlatacağı da belli olmuyor. Ve fırlatacak göktaşının çapı da belli olmuyor.
Evet.
Büyüklüğünü de tespit etmek mümkün değil.
Evet.
Evet, devam edelim.
İsmi de manidar hocam. Nemesis mitolojide intikam alıcı anlamına geliyormuş inşallah.
İntikam alıcı.
Evet.
Evet.
Bu tür kahverengi cüceler güçsüz, sönük ve küçük yıldızlar olmalarına rağmen çekirdeklerindeki nükleer füzyon patlamaları yüzünden uzaya göktaşı fırlatabiliyorlar. Nitekim 65 milyon yıl önce dinozorların yok olduğu bir göktaşı olayı var, bilim adamlarının tahmin ettiği.
65 milyon yıl önce bir göktaşı dünyaya çarptı. Evet.
Evet. Ve dinozor neslinin yok olduğunu söyleniyor bu göktaşı çarpmasıyla.
Suyumu getirin, istirham ederim. Evet.
İşte bu göktaşının da Nemesis'in fırlattığı söyleniyor hocam inşallah.
Ha, daha önce tecrübesi var Nemesis'in.
Evet hocam.
Evet. Göktaşı fırlatma gücü var. Ne olmuştu o göktaşı çarpınca dünyaya?
Dinozorların yok olduğu söyleniyor.
Şimdi dinozorun yok olması önemli değil. Dünyada nasıl etki meydana getirdi? Ne yaptı? Neden yok oldu dinozorlar?
Büyük bir sarsıntı, iklim değişikliği, krater açıyor önce. Büyük bir iklim değişikliği meydana getiriyor. Ve bu da canlılara zarar veren bir olay oluyor.
Buzul çağına mı sebep oldu?
Evet.
Evet, bunun bak kapsamını anlatalım. Buzul çağı. Ki yani fırlattığı taş da fazla büyük de değil.
Değil hocam, evet.
Buna rağmen dünyayı buzul çağına soktu, değil mi?
Evet.
Milyonlarca, milyarlarca canlının yok olmasına sebep oldu.
Evet hocam.
Ve büyük bir kuşakta, yani dünyanın çok büyük bir bölgesinde hayat yok oldu.
Yok oldu hocam, evet.
Evet.
Nemesis'in çekim gücünün tehlikelerinden diğeri de kuyruklu yıldızları güneş sistemine çekebilmesi. Öyle bir özelliği de var hocam.
Kuyruklu yıldızları güneş sistemine çekiyor.
Evet, güneş sistemine çekiyor.
Dolayısıyla dünyaya yaklaştırıyor.
Evet hocam.
Evet.
Nemesis hakkında bilinmeyen bir gerçek de nasıl oluştuğu. Kansas Üniversitesi fizik profesörü Adrian Mallet böyle bir yıldızın nasıl oluşabileceği konusunda hiçbir fikrimiz yok diyor hocam.
Böyle bir yıldızın nasıl evet, fikrimiz yok.
Evet. Oluşabildiği konusunda.
Ama birdenbire bununla karşılaştılar bilim adamları.
Evet hocam.
Evet.
Bu yörüngesini sizler bilirsiniz. Değişmesi dolayısıyla da nasıl tedbir alınabileceği bilinmiyor hocam. Ne yapılacağı?
Şimdi görünen o ki 1545 Hicri 1545 yani 2120 gibi Nemesis ani bir yer değişikliği yapacak.
İnşallah hocam.
Bilim adamları bilimde çok ilerlemiş olmalarına rağmen, yani göktaşlarının yörüngelerini tespit etme imkanı olmasına rağmen Nemesis'in ani yer değiştirmesiyle ve kuyruklu yıldızların yörüngesini de değiştirme gücüyle ve mevcut içindeki yapının özelliği sebebiyle de aniden göktaşı fırlatma gücüne sahip olması nedeniyle dünyaya büyük bir göktaşı fırlatacağı anlaşılıyor.
Evet.
Ani.
İnşallah hocam.
Anlaşıldı mı? Ve dünyayı vuracağını anlıyoruz. Ve ikinci bir göktaşı daha fırlatacağını anlıyoruz.
Evet.
Çünkü Kur'an'da ikinci bir çarpmadan bahsediyor.
Evet.
Bu tek bir göktaşının vurup dünyayı delip geçip spin atıp yeniden vurmasıyla da olabilir. Ayrıca ikinci bir göktaşı fırlatmasıyla da olabilir.
Evet.
Ama muhtemelen spin atacak, yani dönüp bir daha dünyaya vuracak ve dünyanın dönüş istikametini tersine çevirecek.
Evet hocam.
Ve güneş böylece batıdan doğacak.
Evet.
Evet.
Ve o arada da yoğunlaşan bu gök taşlarının da yağmur gibi dünyaya yağacağını anlıyoruz.
İnşallah hocam, evet.
İnşallah yapının değişmesinden dolayı.
Evet.